Şu herifi bir ezeyim. Kaç da kaç da kaç. Allah belanı versin herif gibi. Çiğneneceğin ya, yolun ortasında ne işin var ya? Merhaba arkadaşlar, Oyun Müzesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber The Crew'in ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, The Crew'e başladık. Uzun bir aradır yoktum. Kusura bakmayın arkadaşlar, bilgisayarda bir arıza nedeniyle. Ee, daha doğrusu şöyle diyeyim, bilgisayarın bir parçasını değiştirdim. O da bayağı bir uzun sürdü. Ee, zaman aldı değiştirmek, montajıydı, kargosuydu falan filan derken video bir haftadır falan gelmiyordu. Kusura bakmayın. Biz de bir The Crew serimize başlayalım dedik. Ee, şöyle yapalım. Kanalımızda yarış oyunları falan yoktu. Ee, ben geçen videoda da bahsetmiştim. My Summer Car falan zaten gelecek. O saymıştım. G T A beş gelecek, Spin Tires gelecek. Hayatta kalma oyunumuz olarak her bize bir Rust gelecek diye yarış oyunumuz kanalımızda yoktu. Kanal arkadaşlar, e, yani e, tam bütün şey olsun, yani bütün oyunları kapsasın. F P S, e, simülasyon, yarış, işte T P S, R P G falan filan hepsini kapsasın, hayatta kalma. Onun için bir yarış eksikti. Onu da yapalım dedik. The Crew'in arkadaşlar böyle bir yeni bir güncelleme gelmiş zaten. Ubisoft'un oyunu zaten bilen bilir bu oyunu. İşte polisten kaçıyorsunuz falan filan. Arkadaşlar bu bölümde umarım eğlenirik. Yarışlara girerik beraber. Yarışırık. Yeri gelir aracımızı satarık. Yeri gelir polisten kaçarık. Yeri, yeri gelir para kazanıp yeni araçlar alırık. E, modifiyemizi çekeriz hep beraber. Eğlenirik ve eğlendiririz arkadaşlar hep beraber. Şöyle yapalım. Şimdi burada e, bakın sağ altta haritamız var. O haritada böyle mavi ünlem işaretli yanan yerler var. Oralar arkadaşlar görev gibi, yarış gibi falan yerler var. Oralara giderek oradan yarışa girip veyahut da işte görevinizi yapabiliyorsunuz. Canavarla abo arkadaşlar ben bunu e, şöyle diyeyim, yaklaşık bir beş aydır falan bir oynuyordum ama videosunu çekmek istemedim şahsen. Fakat bir düşündüm, lan dedim bunun videosunu çekersek aslında sevilir. Bu arada büyük bir sürprizim de var. Arkadaşlar Minecraft oyununa başlayacağız. Survival Egg Wars, hayatta kalma. Ee, server açacağız arkadaşlar. Nitrado nokta net üzerinden. Serverımızda özel server açacağız yani. Bir şöyle bir elli yüz kişilik oyuncularımız varsa kanalımızda abonelerimiz abonelerimizin içinde onlar da serverımıza gelebilir. Şimdi Minecraft'ta başlayınca zaten ben orada da ayrıca bir duyurusunu yaparım. Lan iyi de gidiyor ha canavarla, bas da bas. Mustang'in şeyle iyiymiş ha. İçini de şöyle göstereyim bak. Lan bu canavar oğlum, bu ne lan? Arkadaşlar hakikaten on numara beş yıldız.
Şöyle yapalım, haritamızı bir açalım. Şimdi şuradan yüklensin tam olarak. Gideceğimiz yere de gidelim. Şuraya bir gidelim arkadaşlar, ne diyorsunuz? Drift Tuner. Ha. Bank the Crew Calling, ay, onu İngilizcemiz olmadığı için şey demiyorum. seksen T L. Buna ayrıca arkadaşlar satın alabiliyor musunuz? Bakın böyle dört çarpı dörtlerine motosiklet falan da varmış içinde. Bunu ayrıca satın alabilirsiniz. O zaman o yarışa girmeyecek. Yapacak bir şey yok. Şunlara gidelim abi. İşaretimizi at. Yolumuza bir devam edelim biz. Şimdi işaretimizi attı. Tam gaz bir gidelim. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar bu Minecraft olayını çok istiyordunuz, oyununu. Şimdi orada da olaylara gireceğiz. Sizlerle birlikte eğleneceğiz. Hayatta kalacağız. İşte ee, gülüp eğleneceğiz. Neyse ben onu çektiğimde, kanalı açtığımda, videosunu da şöyle bir çektiğimde oradan katılımlarınızı yapabilirsiniz. Yorumlara da yazıyordunuz. Lütfen Minecraft çek. Abi Minecraft çek. Bari onu da yapalım. Tam olsun lan oğlum, ne kadar çaplı insanım, kaza yapıyor ya. Arkadaşlar bu, bunu direksiyon setiyle oynamıyorum. Direksiyon setini bir bağlasam mı dedim de denemedim pek. Üşendim daha doğrusu. Denerik ya, olmadı. İsterseniz direksiyon setiyle oynayalım. Siz ne isterseniz ben onun videosunu da çekeceğim. Oyunda da oyun, onları yapacağım. Aşağı yorumlara yazın arkadaşlar. İzleyici sizsiniz. Ne isterseniz yapacağım videoda. Nasıl oynayayım? Direksiyondan mı oynayayım? Yoksa düz mü oynayayım? Oyunda neler yapayım? Hangi oyunlara başlayayım? Hangi oyunlar daha eğlenceli olur? Yorumlara yazın. Facebook sayfamızdan ulaşın. Özelden yazın. Nasıl isterseniz. Instagram'dan ulaşın, yazın. Ben cevap veririm arkadaşlar. La bir deneyelim lan. Kaç basacak bu ağzı bohlunun çocuğu la? Dur bir basalım. Boyuna soğuyor la. Bir soğumayayım diyorum arkadaşlar. Kendimi şöyle bir frenliyorum. Lan diyorum bu videoda küfür etmeyeyim. Arkadaşlar ayıp oluyor. Küfür etmeyeyim. Seven var, sevmeyen var diyorum ama ağzımdan çıkıyor. Şurada bir yardırayım dur. Dördüncü vitese değdiği an nitroyu kökleyeceğim. Hadi. Evet. Hop şu beş. Al abi şu da altı. altıyı atmadı la. Zor atacak altıyı. Hadi. altıya bir geçirsek vitesi. Kaç bastığını da görürük de. Hadi la geçir kay altıya ha. Allah'a geçirdi altıya. Lan iyi yan veriyorsun lan sen. Ana lan iyi kaçıyor ha. Allah geleni gideni tokatlarız buraya.
Bak bazı ünlem işaretleri çıkıyor da onlar ne işe yarıyor artık. O, lan! Abo! Kötü geçirdik lan arabaya. Bari polisler dağıldı. Bir dakika. Aa, helikopter de geliyor. Arkadaşlar bir şey tuttuk vallahi. Geliyorlar. Bu ne lan? Y'ye bastık, enter'a bastık, bakalım ne olur. La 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 la, yavaşla yavaşla. Lan dur. Aman Mustang gibi dur. Lan yavrun biri konuşuyor oğlum, konuşma dur. Videodayız. Videonun anasını ağlatacağım, dur konuşma. Lan yavaş lan yavaş. Dur konuşma dur. Allah belanı versin herif gibi. Konuşuyorlar, videoyu bok edecek o değil de. Lan oğlum iki üç tane eleman var da atlarında Ferrari mi vardır ne boktu lan, benim arabaya bak. Gerçi şükredelim arkadaşlar, yani Mustang de iyi araba. Mustang'ın içi de iyiymiş ha, tank gibi aynı. Rus tanklarına benziyor aynı kavat araba. El freni çakalım ha. Ana Şahinciler gibi yanladık lan. Ağzı bohlu var. Kesici şov atalım mı şurada, dur polisin yanında iyi olur. La bir konuşmayın, ne var? Yetiştik vallahi. Dur bakalım. La la vurma la dur. Polis götüme vurdu dur. La hep bir ağızdan konuşuyor kavatlar ya. Hiç sevmem vallahi billahi. Oğlum koklasana gazı, ne yapıyorsun? Dur oğlum bir şeyler oldu sana dur. Allah Allah. Gaz kesiyor kendi kendine ya. Bunu enjeksiyonlarda sorun var. Bunu ben bu bizim ustaya götüreyim de bir baktırayım. Bunda bir bokluk var. Enjeksiyonlu olduğu için araç. Şuradan da bir atalım speed. Oo, iyi geçirdik. Lan nereden gidiyor? Yanlış girdik. Dur bakalım. Şu kavşaktan sağa dönelim. Aman dur aman.
Sekiz.
Lan neye basıp konuşuyorlar? Acaba benim sesi duyuyorlar mı la? Hayret bir şey ya. Aman dur, Mustang'e çarptık. Şuradan da bir speed. Yardır, yardır, bas. Bas, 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 bas. Yakıyor lastikler ana la, lastikleri de değiştirdik. Lastikler de eskidi gay ya. Tabi. Tampon mampon neymiş, bunu bir şeye sokalım biz. Level altı. Oo. Level yedi. Güzel. Level atladık bağım. Hadi bağım. Lan nereye gidiyoruz, nereye girdik, hayret ya. Arkadaşlar. Bağım lan oğlum bu ne lan? Açıldı mı ne oldu? Bunu açıldı herhalde. Bunu satın alabilir. Veyahut da beleş devirmiş olabilir. Böyle arada oluyor. Belki de beleş verdi vallahi. Her şey olabilir. Şunun janta iyi bakın, tekere, arka tekere arkadaşlar bakın. Nasıl bak gazlayınca yakıyor lastiğini. Fırıl fırıl dönüyor la. Oğlum yavaş dur. Ne kadar gaza kokluyorsak ön teker gücünü döndürüyor. Arka yinemiyor ki arka tarafı. Polisler var. Polislerin yanına bir daha kaçalım. Arkadaşlar bu videolarda ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bunu ben öylesine bir çekeyim dedim. Beğenirseniz eğer tutulursa seri yapacağım. Yani daha sık bir yarışa gireceğim. Bir, bir videoda iki yarış yapacak. Ondan para kazanacak. Hatta bir yarış yaparız, bir polisten kaçarız. Onlarla yeni araçlar alacak. Yorumlarda da yazarsınız şu araca şunu alma. Modifiyeyi de beraber çekerik. Eğlenirik, gülerik ya. Güzel olur. Böyle iyi olmuyor. İçinden iyi oluyor ya. G T A gibi şey zevkli değil arkadan yani. Polislerin sesi geliyor, bir varalım şunun yanına. Arkadaşlar üçüncü viteste şöyle altı bin beş yüz devirde bir nitro koklayın. Patinaj atıyor. Bakın şu anda attı. dörtte bir deneyelim. Yok. dörtte olmuyor. iki, ikide iyi oluyor. üçte iyi oluyor. Nerelere girdik la biz la? Çıkmaz sokağa mı girdik? Ne yaptık oğlum biz la? Şu herifi bir ezeyim. Kaç da kaç da kaç. Allah belanı versin herif gibi. Çiğneneceğin ya. Yolun ortasında ne işin var ya? Allah Allah.
Şurada bir yan vereyim de videoyu noktalayalım gari. Video uzun olmasın. Siz de sıkılıyorsunuz ondan sonra izleyemiyorsunuz. Ya iyi lastik yakıyor ama. Ya internet bir iyi olsa dağılmayacak da internet kötü olduğundan hafif şeyler oluyor şöyle. Ee, F P S düşmeler oluyor. F P S inip inip çıkıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi The Crew'de böyle bir oyunmuş. İnşallah beğenirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtin ne yapalım. İsterseniz oyun varsa siz de abonelerinizden bir toplantı yaparız. Ee, video beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.